Rapunzel. Bir zamanlar bir kadınla kocasının çocukları yokmuş. Çocuk sahibi olmayı çok ama çok istiyorlarmış. Gel zaman git zaman kadın sonunda bir bebek beklediğini fark etmiş. Bir gün pencereden komşu evin bahçesinde bulunan güzel çiçekleri ve sebzeleri izlerken kadının gözleri sıra sıra ekilmiş özel bir tür olan marula takılmış. O anda sanki büyülenmiş ve o marullardan başka bir şey düşünemez olmuş. Ya bu marullardan yerim ya da ölürüm demiş kendi kendine. Yemeden içmeden kesilmiş, zayıfladıkça zayıflamış. Sonunda kocası kadının bu durumundan öylesine endişelenmiş, öylesine endişelenmiş ki tüm cesaretini toplayıp yandaki evin bahçe duvarına tırmanmış. Bahçeye girmiş ve bir avuç marul yaprağı toplamış. Ancak o bahçeye girmek büyük cesaret istiyormuş çünkü orası güçlü bir cadıya aitmiş. Kadın kocasının getirdiği marulları afiyetle yemiş ama bir avuç yaprak ona yetmemiş. Kocası ertesi günün akşamı çaresiz tekrar bahçeye girmiş. Fakat bu sefer cadı pusuya yatmış ve onu bekliyormuş. "Bahçeme girip benim marullarımı çalmaya nasıl cesaret ettin sen?" diye ciyaklamış cadı. "Bunun hesabını vereceksin." Kadının kocası kendisini affetmesi için yalvarmış cadıya. Karısının bahçedeki marulları nasıl canının çektiğini, onlar yüzünden nasıl yemeden içmeden kesildiğini bir bir anlatmış. O zaman, demiş cadı sesini biraz alçaltarak, alabilirsin. Canın ne kadar çekiyorsa al. Ama bir şartım var. Bebeğiniz doğar doğmaz onu bana vereceksiniz. Kadının eşi cadının korkusundan bu şartı hemen kabul etmiş. Birkaç hafta sonra bebek doğmuş. Daha hemen o gün cadı gelip yeni doğan bebeği almış. Bebeğe Rapunzel adını vermiş. Çünkü annesinin ne yapıp edip yemek istediği bahçedeki marul türünün adı da Rapunzel'miş. Cadı küçük kıza çok iyi bakmış. Rapunzel 12 yaşına gelince dünyalar güzeli bir çocuk olmuş.
Cadı bir ormanın göbeğinde yüksek bir kuleye yerleştirmiş onu. Bu kulenin hiç merdiveni yokmuş. Yalnızca en tepe noktasında küçük bir pencere varmış. Cadı onu ziyarete geldiğinde aşağıdan "Rapunzel, Rapunzel, uzat sarı saçlarını" diye seslenirmiş. Rapunzel uzun örgülü saçlarını pencereden uzatır, cadı da onun saçlarına tutuna tutuna yukarı tırmanırmış. Bu yıllarca böyle devam etmiş. Bir gün bir kralın oğlu avlanmak için ormana girmiş. Daha çok uzakta iken güzel sesli birinin söylediği şarkıyı duymuş. Ormanda atını oradan oraya sürmüş ve kuleye gelmiş sonunda. Fakat sağa bakmış, sola bakmış, ne merdiven var ne de yukarı çıkılacak başka bir şey. Bu güzel sesin büyüsüne kapılan prens, cadının kuleye nasıl çıktığını görüp öğrenene kadar her gün oraya uğrar olmuş. Ertesi gün hava kararırken alçak bir sesle "Rapunzel, Rapunzel, uzat altın sarı saçlarını" diye seslenirmiş. Sonra da kızın saçlarına tutunup bir çırpıda yukarı tırmanmış. Rapunzel önce biraz korkmuş çünkü o güne kadar cadıdan başkası gelmemiş ziyaretine. Fakat prens onu şarkı söylerken dinlediğini, sesine aşık olduğunu anlatınca korkusu yatışmış. Prens Rapunzel'e evlenme teklif etmiş. Rapunzel de kabul etmiş. Yüzü hafifçe kızararak. Ama Rapunzel'in bu yüksek kuleden kaçma imkanı yokmuş. Akıllı kızın parlak bir fikri varmış. Prens her gelişinde yanında bir ipek çilesi getirir ise Rapunzel de bunları birbirine ekleyerek bir merdiven yapabilirmiş. Her şey yolunda gitmiş ve cadı olanları hiç fark etmemiş. Fakat bir gün Rapunzel boş bulunup da "Anne, prens neden senden daha hızlı tırmanıyor saçlarıma?" diye sorunca her şey ortaya çıkmış. "Seni rezil kız, beni nasıl aldattın? Ben seni dünyanın kötülüklerinden korumaya çalışıyordum" diye bağırmaya çalışmış cadı öfkeyle.
Rapunzel'i tuttuğu gibi saçlarını kesmiş, sonra da onu çok uzaklara bir çöle göndermiş. O gece cadı kalede kalıp prensi beklemiş. Prens, "Rapunzel, Rapunzel, uzat altın saçlarını" diye seslenince cadı Rapunzel'den kestiği saç örgülerini uzatmış aşağıya. Prens başına neler geleceğini bilmeden yukarıya tırmanmış. Kederinden kendini pencereden atmış. Fakat yere düşünce ölmemiş. Yalnız kulenin dibindeki dikenler gözlerine batmış. Yıllarca gözleri kör bir halde yitirdiği Rapunzel'e gözyaşları dökerek ormanda dolaşıp durmuş ve yalnızca bitki kökü ve yabani yemiş yiyerek yaşamış. Derken derken bir gün Rapunzel'in yaşadığı çöle varmış. Uzaklardan şarkı söyleyen tatlı bir ses gelmiş kulaklarına. "Rapunzel, Rapunzel" diye seslenmiş. Rapunzel prensini görünce sevinçten bir çığlık atmış ve Rapunzel'in iki damla mutluluk gözyaşı prensin gözlerine akmış. Birden birden bir mucize olmuş. Prensin gözleri açılmış ve prens birdenbire görmeye başlamış. Birlikte mutlu bir şekilde prensin ülkesine gitmişler. Orada halk onları sevinçle karşılamış. Mutlulukları ömür boyu hiç ama hiç bozulmamış.